İlk önce giriş için müziğimizi açalım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Oh oh, çay da yanında. Arkadaşlar bana çok bacın omaho. Ne yapıyorum chat? Ben size roundu niye kaybettiğimizi söyleyeyim mi? Cevap vermiyorsunuz. Bak tamamdır, bu saatten sonra oyun almama ihtimalimiz yok. Technical pause, technical pause'da ne yapabileceğim? Lan git lan. Recep İvedik'in adını söylemem bile etti bu oyunu. Konuşamıyorum, konuşamıyorum. Konuş, üstüme gelmeyin.
Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası, bu şekilde olmaz ki ya. Kura çekilir.
Körüm. Tamam, bu, bu sahne çok komik, bu sahne çok komik.
Makat kardeş, seninle de memnun oldum. Arama koma burama koma.
Bu şarkıyı dinleyerek oynayacağız. Oynayamıyoruz çünkü time out yine. Anasını biraz komik şeyler izleyelim ya. Şarkımızı açalım. Anasını s**eyim ya. Mao Zedong yoldaşım bile iş yapmadı. Biraz komik şeyler izleyelim ya. Ne diyorsunuz?
Ee,
Bakın arkadaşlar, ben bu maç size line-up taktiği vermedim. Siz niye söylemiyorsunuz ya? Line-up taktiği niye söylemiyorsunuz? Şimdi geliyorsunuz buraya. Bak şuraya. Ne oluyor? Da, alacaklar yine kapıya dayandı. Şuradan. Şu, şuraya geldim böyle. O kör var ya, adamları mitte s**ti s**ti. Adamlar şu an hala körlerdir ha. Öyle kaliteli bir kör. Ne yazıyor? El Kaide'yi bombalamayın yazıyor. Neyse arkadaşlar, bu şarkıyla alacağız böyle. Bu şarkıyla almayacağız. One more andırmış gerçekten. Ahan da. Ahan da zil çaldı. Arkadaşlar bunlar ne ya? Bunlar izlenmez. Bu. Bunu izleyeceksiniz bunu. Gazman Avrupa Birliği'ni tokatlıyor. Avrupa Birliği mi buraya? Nerede Avrupa Birliği? Bu mu Avrupa Birliği? Menekşe Sokak'ta niye Avrupa Birliği ya? Hayırdır amına. Avrupa Birliği nerede bu? Adam mi bu? Ne oluyor? Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Mısır'ı şaşırttı. Aref her yeri şaşırtıyor galiba. Bu ne amına koyayım? Mısır'ı şaşırttı. Aref su buldu. Ne oluyor? Bak bu çıkacak. Bu çıkacak. Bu, bu çıkacak ama o ne? Bunu biraz yanlış yazdım çıkma bak. Koç Bright bile çıktı koyayım. Remzi Kamalak yazsam kim çıkacak? Remzi Kamalak çıkacak. Kim çıkacak amına koyayım? Beyler yetmiş A D R. Yani ne demek? Bu adam ana s*** yuva yıkar demek. Hadi eyvallah.